Bak hala geri dönme şansın var istersen. Emin misin?
Eminim. Hadi gidelim Deniz.
İyi hadi o zaman.
Sen sonra teşkilata mı gideceksin?
Evet, çocukların hepsi Tımgıt'ta.
Bugün sizi uzaktan seyrettim Ahmet. Seni ve kızımızı. Böyle bir anı özgürce yaşamak için neler vermezdim. Onun sana baba diye seslenmesi için. Ama artık düşünerek hareket etmem lazım. Seninle kasabaya gelme heyecanına kapılarak hata etmiştim. Bu mümkün değildi, delilikti. Kızımızı düşünmem lazımdı Ahmet. Ama artık eminim. Hepimizin mutluluğu için gerçeğin ortaya çıkması gerekiyor. Senin, benim, Necdet'in, hatta Rüya'nın mutluluğu için. Önce kızımla arkadaş olmanız lazım. Önce seni çok sevmesini istiyorum. Bunda zorlanacağını hiç sanmam. Seni sevmek o kadar kolay ki. Artık daha sık görüşmeniz lazım. Sonra da ne olur bilmiyorum. Senin için her şeyi yaparım dedin. Şimdi yepyeni umutlarım var. Hadi anneciğim, geç kalıyoruz.
Bak ben yokum diye ipin ucunu kaçırmak yok, tamam mı?
Merak etme anne.
Zaten baban tembihli, daha sık arayacak seni.
Anne hadi.
Abla sen merak etme, biz de buradayız nasılsa.
Gerekirse gece de kalabiliriz. Mehmet abi geç kalacağı zamanlar filan da gelip kalırız.
Evet.
İçim rahat etti şimdi.
Eşyan bu kadar mı abla?
Bu kadar.
Sen de çıkıyor musun?
Evet, ben de fabrikaya gidiyorum.
Peki.
Hatırla sevgili o mesut geceyi, çamların altında verdim bu seyi. Hatırla sevgili.